Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte pizza dükkanından <laughs> ödül unutmuşum arkadaşlar. Surge'ü alacağız arkadaşlar. Bakın, alabiliyor muyuz? Elmas da yetiyor arkadaşlar. Bayağıdır buna biriktiriyordum. Aldık. Uy. Arkadaşlar, sekizinci efsane karakterimiz. Ne geliyor? Odası. Tamam. Arkadaşlar. Sonunda aldım. Bayağıdır bunu bekliyordum. Surge'le biraz kasalım. Şurada.
Somebody call.
İlk önce geliştirelim. beş seviye yaptık. Şimdi arkadaşlar melodinin em, arkadaşlar burayı bitirince melodiyi veriyor bize. Ama arkadaşlar benim melodim var. Hı, burada.
까불지 마.
Keşke başka bir karakter verse. Şimdi arkadaşlar bunlar tekle hesaplaşmaya gireceğiz. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Sıfır kol. Evet arkadaşlar, bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi böyle yapalım, atalım. Arkadaşlar bunu da yani eğer em, bu videoya tam diyelim bir beş like gelirse Surge'ü em, bir em, üç yüz kupa yaparken videosunu çekerim. üç yüz değil de beş yüz yaparım arkadaşlar. Eğer on beş like gelirse on beş like gelirse Surge'ü bin yaparım. Çok zor ama yaparım. Arkadaşlar burada bana arkadaşlık isteği yapmak isteyenler birazdan göstereceğim. Şöyle hemen basalım. İnsanların olduğu yere düşmüyor muydu? Yok. Ben öyle biliyorum. Arkadaşlar son adam bulalım geliyorum. Arkadaşlar buldum son adamı. Bayağı uğraştım. Bitti.
Arkadaşlar yeni geldi. Melodi kasalım arkadaşlar. Sonunda ben melodiyi açtığım için sonunda ne vereceğini çok merak ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada abone hedefimiz bir on like. on like'a ulaş, yani on abone, on like on abone hedef. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çok izleyenler var. İzleyenin, izleyenlerin bayağı abone olmuyor. yetmişinden yani seksenden fazlası. seksen dokuza abone olmuyormuş arkadaşlar. Yani o kişiler de yani azaltmaya çalışalım arkadaşlar. En aza indirmemiz lazım.
Let's party! Super Surge! Surge Protector!
Evet arkadaşlar, uzun zamandır video gelmiyor. Bir düzenli olarak yani şu an başlayamayacağım. Bir tatilden sonra başlama ihtimalim var. Tatilden sonra düzenli video atmaya başlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir de nakkat kasalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da şifresi Surge. Surge'ı bayağı kasmamız lazım. Arkadaşlar bu aralar çok karakter çıkarıyorum. Çoğunu da böyle kasamıyorum. Bir, bir hafta önce Max'i, Amber ve em, Melody, yok Melody değil ya. Melody öyle bir şey çıkardım. Yeni gelen karakteri çıkardım arkadaşlar. Tam ismini bilmiyorum. O üçünü çıkardım arkadaşlar. Bugün de Surge'ı aldım. Çok kolay.
Go, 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 go! Drink up!
Arkadaşlar bir de Valorant videoları gör- gelme ihtimali var. Bir, bir, bir ya da iki ay içinde Valorant videoları da gelecek. Adamlara bulaşacağım ya. Şunu kırayım. Üç tane adam kalmış. Ben kendimi öldüremeyeceğim için onlara ben de alacağım.
Surging Rage!
İşi bitti. Bak kalmış. Çok kolay. Kovalıyor beni. Sen mi geleceksin? Sen mi geleceksin? Allah yanlış yere bak. Gel hadi. Arkadaşlar çok dalga geçtim adamla. Arkadaşlar ben belli abone, yani belli bir aboneyi geçince ödül dağıtmayı düşünüyorum. Sizce ödül dağıtayım mı bir? elliden sonra. Dağıtayım mı dağıtmayayım mı arkadaşlar? Çoğunluğa göre. Yazın yorumlara. Eğer dağıtmamı isteyenler abone olsun. Dağıtmamamı isteyenler like'la yorum yapsın. elli aboneden sonra Brawl Pass'ler falan dağıtmaya başlarım. Arkadaşlar bu arada em, tatil zaten tatilin ortasındayız. Siz takdirimi aldınız, teşekkür mü? Ben teşekkür aldım. Yani bütün notlarım güzel de bir notun yüzünden battı. Ortalamam seksen dört. Öldüm arkadaşlar.
Somebody call for Surge!
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.